İkinci hesabımdan devam edelim. Ben videodan önce sandıkları biriktirmiştim. Şimdi eski hesabım ve ön- önceki hesabım ve şimdiki hesabımdan sandık açılımı yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Hadi başlayalım. Açalım büyük kutumuzu. Ya çok bir şey çıkmıyor ya. Neyse, dükkana bakalım. Hmm, söz kırk yedi. Arkadaşlar hesabıma bakmayın. Geldik. Es, şimdiki yeni hesabıma. Mortisli olan hesabıma. Bunda beş tane kutu ve bir tane savaş kutusu biriktirmiştim. Hadi onları açalım. Aa, bir şey çıkmadı. Şey, bakın arkadaşlar, sonra mega kutu sakladım. Gene bir şey çıkmadı. iki yüz altın güzel. Gene bir şey çıkmadı. Dur. Ay. Mortis'e verelim. Mortis kraldır. Hadi arkadaşlar inşallah bir şey çıkar ya Rabbim. Amin. Oo, altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. Oo, acaba ne çıkacak? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Siz ne kadar çok abone olduysanız o kadar şanslı bir karakter çıkacak. Ay. Ay parıldıyor. Ya gele gele Poco'm geldi ya. Neyse bakalım. En azından o da iyidir. Hadi yeni gelen karakterle bir maç atalım. Ama gene yeniden karakter geldi sizin abone olmanıza karşı. Tamam mı? Hadi başlayalım maça. Bak görüyorum abone olmuyorsun. Hemen abone olman gerek. Hadi ol. Heh. Tamam şimdi oldu. Hop bakın efsane gol geliyor pro. Uhu. Laskubut abinin şansı geldi, Mega'dan bir şey çıktı bakın. Gelin. Aa. Bak grubuma katılmayı unutmayın. Katılırsanız birlikte de maç yaparız. <clears throat> Sesimin kötü olduğuna kusura bakmayın kötü geliyorsa. Hadi başlayalım. Evet. Dur bakın.
Futbolda Mortis'e mi oynayalım arkadaşlar? Dur. altıncı seviye Mortis oldu. yedi olursa aksesuarlar açılacak. Vay çok iyi. Altın Barley gelişti. Altın Barley ya da Altın Barley ile hadi bir maç atalım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Aha. Rosa. Rosa seni bir buradan alalım. Alalım Rosacık. Rosa sen bir Hopsey. Aha bul. E, Rosa burada. Neyse Rosa'yı öldürdük en azından. İntikamımı aldım. Ama öldük. Üzüldüm. Hadi Mortis'e maç atalım. Arkadaşlar benim karakterlerimden ya da kendi karakterlerinizden hangilerini seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Aha ikili sandık. Durun ortaya gidelim arkadaşlar. Orta her zaman benim en şanslı yerimdir. Hadi gidelim. Babanla istersen dolaşalım. Abi bir. Git lan robot peşimden. Sandığı da alalım kaçalım. Ortada Bibi var. Bibi nerede? Vaa! Ha Bibi! Ha! Vaa! Saklan saklan. Kaç kaç. Uf, zor atlattık. Uf, kaçalım şöyle. Aha birini dövüyor. Bu mu? Efsaneyiz. Gel. Gel benim peşime. Ya öldük. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Şimdi ne yapalım? Hangisiyle maç atayım sence? Brock'la mı atayım? Bence de aynen. Şimdi bütün karakterleri baştan sona maç atalım, tamam mı? Hadi başlayalım. El Primo. Çok sevmem El Primo'yu. Ama diğer hesabımda El Primo yirmi rütbe yapmıştım. Yani severim. Yıldız gücü olduğunda daha güçlü oluyor ama tabii. Hadi başlayalım. Pro. Sen de bir yeteneğimi göstereyim. Aldım seni. Melek. Kanki arkadaş olalım mı? Melek, bunu sen istedin koçum. Yapmak istemezdim. Alex. Alexander Graham Bell misin koçum sen? <laughs> Hemen de yeniliyorlarmış ya. Gel gel bana gel. Aha El Primo. Yakınıma gelirse beni bitirir. O yüzden yakınımıza yaklaştırmadan nazikçe vurmalıyız. Robot, benim peşimi bırakmalısın. Bırakırsan sana iki bin lira veririm bak. Şaka yaptım tabii ki de, git lan. iki bin lira benim olsa ne yapardım? Taş çekerdim tabii ki de, bir git. Lan git. Lan El Primo da burada. Aa, El Primo. El Primo. İşim bitti lan. Oo. <laughs> El Primo'nun yanına yaklaştık. Robotu ulti attırdık. <laughs> Kazandık. Hadi. Biraz uzun sürebilir. Şimdi üçüncü karakterimize Rico. Hadi maçımıza başlayalım. Adali B F Allah reklam. Lan niye reklam basıyorsunuz oğlum? O adam bir canla öldürdük. yüz doksan canla kaldık. Salah. Bu kim lan? Ya öldürürken öldüm. Bu nasıl bir iş? Üf ya. Neyse. Ne oynayalım şimdi arkadaşlar? Bul. Bulla pusu kuracağız şimdi. sekiz maç oyna diyor. Hadi oynayalım. Elmas kapmacada görevimiz varmış.
Buradan izleyenlere selamım olsun. Evden çıkmayın sakın bak. Virüs var virüs. Bakın arkadaşlar, buradaki portallar ne işe yarar? Karşıdaki yere gizlice geçmeye yarar. Hu. Geldim. Ağzınızı kırdıklarım, gelin lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Böyle keseriz oğlum. Ay ay yedik. Kaç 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 kaç. Hop. Tamamdır. Lan ayı da ışınlandı. Bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir dünya? Aa öldük. İnşallah buradaki silahçı da ölür. O öldü. Gelin buraya. Gel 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 gel. Seni bir. Gel lan buraya. Hıncımı çektireceğim. Alın lan. Gidin bula bulaşmayın. Zararlı çıkarsınız. Lan zararlı ben çıktım asıl. Onlar niye çıksın zararlı? Neyse hadi boş ver. Gidelim biz. Mö. Bütün gelecek benim elimdeydi. Huva. Hu. Hayır, gelecek benim elimde değil artık. Ayaz'ın elinde. Ayaz kaç. Birazdan kulübümü göstereceğim. O kulübe kesinlikle gelmelisiniz. Hayırdır oğlum, ben ölsem bile bir şey olmaz ki. Hayır Rüzgar Asat git lan, niye ölüyorsun gerizekalı? Aa ölmedin, aferin. Yeah, kazandık. Ne oldu? Oo, on rütbe yaptık. Kulübüm bu arkadaşlar. Ama hala gelmediniz. Bence hemen gelmelisiniz. Yani gelirseniz benimle oynayabilirsiniz. Arkadaşlık isteği de atarız. Hop. Tek hesaplaşmada son maçımız. Mortis. Hadi bir de maç yapalım. Kralsın Mortis. Kralsın Mortis. Mortis baba. Hadi bununla bu sefer daha iyi performans göstermeye bakalım. Ortada iki sandık var. Olur. Hop hop. İki elmasımı da alayım. Aman sandık işte. Bravo Minecraft. Kanki o benim olabilir mi?
Gel. Robot beni takip et. Of. Bir taşta iki kuş diye buna denir. Duvarda Mortis bug'ı varmış. Ben nasıl yapılacağını bilmiyorum. Bakayım nasıl yapılıyor bu. Aman boş verin ya. Yapamıyoruz işte. Aman neyse boş ver. Vay. Türkiye Türkiye'sin ama biraz eziksin. Hayat. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.